Merhaba, benim adım İbrahim. Bak, burası benim oyuncak dünyam. Birlikte oynayabiliriz. Merhaba, hazır mısın? Bugün Paw Patrol ile futbol maçı yapacağız. Ve ilk takımımız Sky ve Rubble. İkinci takımımız ise Chase ve Marshall.
Güzel bir oyun olur umarım. Evet Sky, bence de güzel bir oyun olur.
Ve ben de kaleci olacağım.
Hadi Sky, önce siz başlayın. Tamam Chase, teşekkürler.
Çok sıkıcı, hala bir top bile gelmedi. <gasps> Yakaladım. Hadi Chase, sıra sizde. Lay lay lay. Aa, top. Aha, biri şut mu çekti?
İbrahim çok büyük, ona gol atmamız imkansız. Evet, gerçekten çok büyük. Neredeyse bütün kaleyi kaplıyor.
Bence de haklısınız. Ben bu kale için biraz fazla büyüğüm. Aklıma bir fikir geldi. Hadi penaltı oynayalım.
Penaltı da nedir İbrahim?
İkiniz de kaleye geçeceksiniz. Takım kaptanları üçer kere, diğer oyuncular ise ikişer kere şut atacak. En fazla gol atan oyunu kazanır.
Ben kaleye geçiyorum. Tamam, ben de şut atarım. Ben hazırım. Ben de hazırım.
O zaman oyun başlasın.
Hadi başarabilirsin Sky. Oha, tuttum.
Üzgünüm Chase ama endişelenme. İki hakkın daha var.
Umarım bu sefer gol olur. Gol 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 gol, yaşasın gol. Tebrik ederim Chase. Hadi bir gol daha. Teşekkürler Marshall. Şimdi atacağım. Hadi. Üzülme Sky. Hadi daha şansımız var.
Teşekkür ederim Rubble.
Tebrik ederim Chase. Toplamda 2 tane gol attın. Şimdi kaleye geçme sırası Chase'de.
Ben üçünü de gol atacağım. Üzgünüm Sky ama benim kaleciliğim çok iyidir.
Hadi Sky, göster kendini.
Gol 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 gol, yaşasın.
Tebrikler Sky. Ve Sky ilk şutunu gole çevirdi.
Yaşasın, tuttum. Chase'in tam üzerine şut çektim. Şimdi köşeye vurmalıyım.
Hop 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 hoppa tuttum.
Tebrikler Chase. Toplamda 2 gol attın. Sky ise bir tane atabildi. Ama üzülme Sky. Rubble'ın hala 2 tane gol atma şansı var.
Üzgünüm Rubble. Ben çok iyi kaleciyim. Bana gol atamazsın. Ben de çok iyi top oynarım Marshall. Hazır mısın?
Tebrikler Rubble. Durumu 2-2 yaptın. Şimdi 3-2 yapıp öne geçme şansını yakaladın.
Şimdi bir gol daha atacağım. Gol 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 gol. Sana futbolculuğum iyi demiştim Marshall. Bakalım kaleciliğinde futbolculuğun kadar iyi mi?
Tebrikler Rubble. Tam 2 tane gol yaptın ve durumu 3-2 yaptın. Eğer hepsini kurtarırsan siz kazanırsınız.
Yaşasın! Gol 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 gol!
Rubble neden müdahale etmedin? Top yanından geçti ve durum 3-3 oldu.
Ne? Ne topu? Ben hiçbir şey görmedim.
Rubble, eğer bunu da gol yersen üzgünüm ama siz kaybediyorsunuz.
Hazır bekliyorum. Bir buradayım, bir burada. Bir buradayım, bir burada. Bir oradasın, bir burada. Bir oradasın, bir burada. Ve hu. Gol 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 yaşasın! Tebrikler Marshall. Biz kazandık. Çak bir pati. Üzülme Rubble. Bir dahakine biz kazanırız. Üzgünüm Sky.
Oyunu Chase ve Marshall kazandı. Onları tebrik ediyoruz. Belki bir dahakine Skygil kazanır. Hadi hadi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.